TOKİ 24 bin tane konut yapmak istiyor. Peki bu ihaleyi kim alıyor? UNDT İnşaat. Kim bu? Şirketin yönetimi Bilal Şahin Yılmaz. Hangi vakıfta? İnsan ve İrfan Vakfı'nın mütevelli heyetinde. Bu vakfın başkanı kim? Necmettin Bilal Erdoğan. Muhammed Salih Demirkıran, Anadolu Ajansı'nın 2020 yılından beri yönetiminde. Şenol Özbek, bu da yönetimde İlim Yayma Vakfı'nın yöneticisi. Başkan kim? Necmettin Bilal Erdoğan. Bu şirket Bilal Erdoğan'la bu kadar yakın olan bu şirket İstanbul Arnavutköy Dursunbey 1. etap 1. kısım inşaatını almış 3,5 milyar. Antakya 13. etap konut ve ticaret inşaatlarını almış 5 milyar. Harfiyat zemin düzenleme işini almış 570 milyon. Adıyaman İndere deprem konutlarını almış 4 milyar 297 milyon. Bu talana, bu çevre kirliliğine, Kanal İstanbul'daki bu rezalete hayır diyen yıkım kararı alan İSKİ'nin genel müdürü gözaltında. Ve bu ülkenin Adalet Bakanı adaletten bahsediyor. Bina yapma kardeşim. Küçücük binan olsun ama içinde adalet olsun. İki göz odan olsun. Doğru kararlar çıksın. Bir odada adalet dağıt. Ama dünya bilsin ki Türkiye'de adalet var, var diyebilsin.